Bugün size kısaca Bali'yi anlatayım. Bali'yi herkes tanır, bilir. Dünya ünlü bir ada. Küçük Sunda Adaları'nın batısında yer alan bu Endonezya adası aslında Kıbrıs gibi bir ada. Lombok'la Java adasının arasında kalıyor. Yani Avustralya tarafında kalan bir ada. Buraya en yakın yerlerden bir kısım yer Avustralya bölgesi. Ortalama ise Güney Yarımküre'de kalan bu yer Bali Adası toplam nüfus olarak 4,5 milyon civarı bir nüfusa sahip. Nüfusunun %80-90'ına yakını Budist. İnançları Şivat, yani Hindu inancına bağlı insanlar. Burada şöyle söyleyeyim, her evde tapınak var. İnançları gereği binlerce tapınağa sahip bu ada. Bu adadaki sıkıntı ne? Bu adaya gelen gezginler, dünyanın her tarafından gezginler geliyor. Örneğin size şöyle göstereyim. Adanın gerçek yüzlerini anlatmak lazım. Şimdi bu adada bizim aynı Kaş Kalkan gibi, bölge Kaş bölgesi gibi imar uygulaması Türkiye'deki gibi yok fazla. Kaçak veyahut da kafasına göre yapılaşma çok fazla. Örneğin bu çok normalde buradaki en iyi tesislerden birisi. Biz daha önce Ubud bölgesinde videoları çekilen o işte ağaçların arasında sallanılan bungalovlara gittik ama o resimlerdeki gibi değil. Oralarda herkes kalamaz. Çünkü o bungalovlarda şöyle bir sıkıntı var. Onların hepsi ahşap ve nem çok fazla. Nemden, rutubetten uyuyamıyorsunuz. Biz 2 gece zor dayandık. Artık kahvaltı sistemi sizin önünüze koyacakları 3-5 kırıntıdan ibaret. Yani bu Bali'de kalmak istiyorsanız çok iyi bir tesiste kalmanız lazım. Yani bunun 4 yıldızın zaten altında kalamazsınız. Bizim kültürümüze, damak tadımıza uymayan kahvaltıları veriyorlar. Bali Adası'nda genelde gezginler, bu tanıtım yapan dünyanın her yerinden influencer dedikleri kişiler geldikleri zaman iyi bir hayat yaşadıklarını, kendilerinin daha iyi yerlerini göstermek için, ispat etmek için bu adada en güzel yerlere gidiyorlar. Güzel yerleri var ama gerçek öyle değil. Örneğin bütün gezginlerin çıktığı bir tepe var. Salıngaçlı bir tepe. Altı UNESCO korumasında olan pirinç tarlaları var bu salıngacın. Orada sizi sallandıran bir ekip var. Tabii buraya girdiğiniz zaman muhtemelen tamam herkes ücretli girecek. Ücret tabii ki ödemek lazım. 30-40 saniyelik bir salıngaç bedeli için ortalama 50 dolara yakın bir para ödeyeceksiniz. Salıngacın yanında fotoğraf çekmek isterseniz sizin yanınızdaki kişi o da haliyle para ödemek zorunda. Elbise için, kostüm için yine para ödeyeceksiniz. Yani orada biz Bali'de her otelin önünde veyahut da bungalovun önünde öyle salıngaçlı, öyle manzaralı yerler yok.
Şelaleleri var. Yine aynı şekilde çok yoğun insan seli. Nereye girerseniz girin. Nerede fotoğraf çekinseniz çekin, ücret ödemek zorundasınız. Bütün gezginlerin gittiği 8-10 parça yer var. Bunlardan birisi pirinç tarlaları. Bir tanesi Bali temsilen bir kapıları var. Şelaleleri var. İşte kelebek bilmem botanik bahçeleri var. Denizi hiç unutun. Deniz yok burada. Ada ama denize giremezsiniz. Çok yoğun dalgası olan ve denizin içinde acayip derecede yosun, istiridye, midye kabukları ayağınızı kesiyor. Plajda yürümeniz bile mümkün değil. Çok sıkıntılı bir yer. Bali nüfus olarak 4,5 milyon nüfusa sahip. Hindu inancına sahip bir ada burası. Hindular çoğunlukta, yüzde belki 20 Müslüman var bu adada. Normalde Endonezya Müslüman ülkesi ama Sumatra, Java o bölgelerde Müslümanlar yaşıyor. Yaşantı şekilleri, evleri bu şekilde. Burası Kuta bölgesi, yani eğlence, daha çok daha gelişmiş bölge dediğimiz Kuta. Burası gelişmiş bir bölge. O 5 yıldız otellerin olduğu bir yer. Burası 5 yıldızlı bir tesis diyelim. Yani şu anda 5 yıldızlı bir tesisin yanındaki binaları görüyorsunuz. Bali yaşantısını görmeniz lazım. Yani bu kadar kötü, bu kadar iç içe yapılmış evler var. Genel hepsi böyle. Yani bura böyle ya da diğer taraflar böyle değil. Genelde evlerin yaşantı şekilleri küçük evlere sahip bu insanlar. Ada halkı böyle aynı Tayland gibi, ne bileyim Jakarta bölgesi gibi böyle lüks yaşantıya sahip değiller. Budizm inancında biliyorsunuz. Budizm inancında pek hijyene önem verilmiyor. Bunların her evinin önünde tapınakları var. Burada tapınaksız bir ev yok. Kapılarının girişlerinde tapınaklar var. Bu da Shiva şeylerine göre, Budi inancına göre onları kötü ruhları tapınak evinin içine girmiyor o tapınaklardan. Koruyucu melekleri var. İki tane heykel koyuyorlar taştan. Bu heykeller onları kötülüklerden korunduğuna inanıyorlar. Uzay çağına geldik. Yani teknolojide çok ileri derecede biz insanoğlu seviyeye geldi. Şu anda herkesin elinde akıllı telefon var. Bu kardeşlerimiz hala böyle bir inanca sahip. Yani niye uyanmıyorlar? Niye uyanmak istemiyorlar? Bunu bir kültür haline getirmişler. Çoğu da biliyor aslında bunun saçma olduğunu ama hepsinin menfaati bu yönde olduğu için bu inanca dayalı bir turizm geliri var burada. Bu tapınakları görmek istiyorlar. İşte bu kültürü tanımak istiyorlar. Bu da onların aslında işine geliyor. Onlar da inanmıyorlar aslında. Böyle bir inancın olmadığını biliyorlar. Formaliteden bunu yaşatıyorlar. Çünkü para var işin içinde.
Yani Bali korkunç bir trafiğe sahip. Çok kötü bir trafik var. Yani Bali'nin kaldırımlarında yürüme şansın çok zor. Çok dikkat etmeniz lazım. Açık mazgalları görürsünüz. Ne bileyim kırık yet bankları görürsünüz. Trafik örneğin adada 4 tane bölge var. Kuta ve Ubud bölgesi, Seminyak ve Canggu. Her bu bölge arasında adanın biri saati geçen yürüme araçla mesafe var. Bunlar birer saati buluyor. Normalde 20 dakikalık yol bazen 2 saati bulabiliyor. Uluslararası bir havalimanları var. Bali'nin başkenti Denpasar. Denpasar'a genelde gelen turistler Güneydoğu Asya, Çin, işte Türkiye'den de çok gelen var. Bu bizim sağ olsun sahte haber yapan influencerlar, bu internette tanıtım yapan arkadaşlar burayı çok övüyorlar. İşte Bali şöyle ucuz, Bali şöyle güzel, Bali böyle güzel. Bu adamların fazla aslında bir bilgileri yok. Bunu çocuklar sırtına çantayı alıyorlar. <laughs> Allah var, bunların takipçileri çok yüksek. Bunları tesislere gösteriyorlar. Bu tesisler takipçi sayılarını gördükleri zaman bunlara bedava işte ikramlarda bulunuyor. Otel ikramı, yiyecek ikramı. Bunlar da ne yapsın garipler, 3-5 kuruş için gerçekleri anlatmıyorlar. Sadece o güzelim tropikal bölgeleri gösteriyorlar. Salıngacı gösteriyorlar. Ama gerçek Bali buraya gelip yaşayanlar hayal kırıklığı içinde görüyor ve gidiyor. Benim bu adaya gelişim ikinci oldu. 10 sene önce gelmiştim. Dedim ki değişmiştir. Önce çok kötüydü. Dedim ya gideyim. Daha fazla eşim görmemişti. Onu da götüreyim dedim. Gezdireyim. Çünkü ben bu bölgeye, Güneydoğu Asya'ya 20 senedir gelen birisiyim. Ve her bölgeyi gezdim. Sumatra'dan Tayland'ın bütün adalarına, Endonezya, Singapur, Kamboçya, Vietnam. Yani o kadar çok yer gezdim ki nerede gezilir, nerede kalınır hakikaten biliyorum. Bence bu bölgede en güzel gezecek Güneydoğu Asya'da Tayland'ın Koh Samui Island vardır. Koh Chang vardır, Koh Lipe vardır. Bu adalar denizi çok güzeldir. Tatili dinlenebilirsiniz. Otelde hakikaten deniz kenarında keyifli tatil yapabilirsiniz. Güneşlidir. Benim bu 5. günüm. 5 gündür güneşi göremedim. Bugün yağmur yok. Sabırla ip gibi çekiyorum. 2 gün sonra buradan ayrılacağız. Bir daha da inşallah gelmek istemem. Gelmeyeceğim de büyük ihtimalle. Ama burada ben arkadaşlar şunu inanın. Bu televizyonda gösterilen, internette gözüken Bali öyle bir Bali yok yani, inanın. Hiç alakası yok.
Bu müptezeller vatan haini. Ülkelerine her gittikleri yerde birkaç tane böyle müptezel var. Türkiye'yi kötülüyorlar. Türkiye'de şu şu para. Türkiye'de otel bu para. Ya kardeşim, kötülediğiniz ülke sizi koruyan, uğrunda her gün şehit veren, polisi ölen, şehit olan, askeri şehit olan bir ülke. Lan vicdansız herifler, siz bu ülkeyi nasıl kötülüyorsunuz? Böyle bir ülke bizim ülkemizle nasıl kıyaslanır? Bizim ülkemiz cennet. Yemek kültürü, insanı, yaşantısı var. Problemlerimiz yok değil. Ekonomik sorunlarımız var. Burada da çok ekonomik sorunu var. Burada buranın en zengini çoğu bizim Türkiye'deki birçok garibandan daha kötü yaşıyor. Yani burada şimdi yaşantıya bakmak istersek yaşantıya hiç biz de bir bakın şuradaki insanları görüyorsunuz. Bu insanların yaşadığı evler, bizde kaç kişi böyle evlerde yaşıyor? Kabul edelim ya, kaç kişi var? Antalya bölgesinde sayılıdır böyle gecekondu. Bunlar normal insanların yaşadığı evler bunlar arkadaşlar. Yapmayın, etmeyin. Türkiye'de yaşantı kötü değil. Ekonomik sorunumuz var. Kabul ediyoruz. Ama insanlarımız bizim varlıklı. Mal varlıkları var. Güzel yaşıyorlar, iyi yaşıyorlar. Bunun bedeli var. O bedeli de haliyle ödüyor insanlar. Sadece sizden dikkatinizi çekmek istediğim konu, kesinlikle videolarda da ben insanlar Bali'ye gelenler hep güzel yerleri gösteriyorlar. Ben de tam tersi onların gösterdiği güzel yerlerin arka taraflarını, asıl yaşantının olduğu yerleri anlatayım ki insanlar gerçeği bilsin, gerçeği öğrensin. Gerçek Bali nasıl bir yer onu bilsinler. Benim amacım burada 3 gün 5 gün tatil yapmaktan ziyade bu palavracı müptezellerin yalanını ortaya çıkarmak. Buna inanabilirsiniz.